Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Avrupa Birliği Rusya'dan dersini aldı ve nadir toprak elementlerinde Çin'e karşı Türkiye'nin kapısını çalacak. Petrol ve gazda Rusya'ya olan bağımlılığı başına büyük krizler açan Avrupa Birliği, bir benzerinin nadir toprak elementlerinde Çin'le yaşanmaması için harekete geçiyor. Öte yandan nadir toprak elementlerinde Türkiye yeni keşfettiği 694 milyon tonluk rezerv için Çin'den sonra dünyada ikinci büyük rezerve sahip durumda. Deniz altındaki fiber optik kabloların küresel internet trafiğinin %99'unu taşıdığını ifade eden Avrupa Birliği, modern Avrupa tarihinde ilk kez bu altyapı hedef haline geldi. Dünya ekonomisinin can damarlarını daha iyi korumamız gerekiyor değerlendirmesinde bulundu. Avrupa'nın güneş ve rüzgar gibi çeşitli yenilenebilir kaynaklardan ürettiği her kilowatt saat elektriğin iklim ve enerji bağımsızlığı için olumlu olduğunu ifade eden Avrupa Birliği, yenilenebilir kaynakların genellikle kıt ham maddelere bağlı olduğunu vurguladı. Avrupa'nın nadir toprak elementlerine olan talebi 2030 yılına kadar 5 kat artacak diyen Avrupa Birliği, Çin'in nadir toprak elementleri pazarına hakim olduğunu söyledi. Petrol ve gazda Rusya'ya olan bağlılığın bir benzerinin nadir toprak elementlerinde Çin'le yaşanmaması gerektiğine işaret ederek Çin'le aynı bağlılığa düşmekten kaçınmalıyız ifadeleri kullanıldı. Bu nedenle Avrupa Kritik Ham Maddeler Yasası üzerinde çalıştıklarını bildiren Avrupa Birliği üyesi, bu alandaki tedarik zincirlerini güvenilir ortaklarla çeşitlendirmeyi planladıklarını kaydetti. Temmuz ayı başında Eskişehir Beylikova'da 694 milyon tonluk nadir toprak elementleri rezervi bulundu. Bu rezerv dünyada Çin'in 800 milyon tonluk rezervinin ardından ikinci en büyük rezerv olarak kayıtlara geçti. Nadir toprak elementleri fiber optikten uydu haberleşmesine, akıllı füzelerden yakıt hücrelerine kadar 20'den fazla alanda kullanılıyor. Tedarik zincirini çeşitlendirmeyi düşünen Avrupa'nın rezervlerin çıkartılması ile beraber Türkiye'nin kapısını çalmasını bekleniyor. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.